Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Edith oynayacağız. XP koridorundayız. Pickler bu şekilde. Karşımızda Alfa ya da Silvanna bir tanesi olacak. Bakalım hangisi dolaşım alacak. Silvanna dolaşım aldı. Muhtemelen Alfa. Lilia AFK'ydı galiba ama şu an geldi mi bir haberim yok. Yani karşımızda Alfa olacak. Yani şu an XP koridorunun en güçlü <laughs> isimlerinden bir tanesi kendisi.
Güzel olduğu kadar
Yeteneğini attı. Şöyle bir dürtelim. Pasifi vuralım. Çıkalım. Daha fazla işimiz yok. Zaten canını fuller bizden. O yüzden çok da dalaşa girmeye gerek yok. Şimdi bunlara karşı bir maalesef şundan yapacağız. Her ne kadar lane'imizdeki adam uymasa da. Of, ne vurdu be.
kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek derdim.
Şu an burada iş yapamayız. Hemen çıkalım. Lane'imizi itelim. Bir geleyim dedim ama Franco yani nasıl düşebiliyor anlamıyorum.
Hadi şu işi bitirelim.
Fiskesinde ne ara attı?
Arkadaşımı daha fazla görmek istemiyorum.
Muhtemelen buff çekmeye falan gitti. Klasik senaryolar. Şimdi hemen Ayaz'la başlayalım oyunumuza. Layla'ya desteğe gidiyor eleman.
Su yaratıkları iğrenç koksa da babam yine de onları seviyor.
Bir tur çıkalım hemen.
Düşman kayıp.
Hepsi burada. Mid de burada, tank da burada. Görüşleri aldık zaten.
Baba, umarım olduğum yerde
Julian 3 level'sa oynarız aslında. 4 level olmuş hatta. <clears throat> Akdeniz'de aldığı için hemen 4 level olmuş. Şu an biz de 4'üz. Nereye oynayalım reisler? Abi düşmeyin ama bu kadar da ya. O bot muhtemelen. Range yetmiyor.
sonunla yüzleş.
Şöyle ilhamla vuracağız ama yetmedi hasar maalesef. Bari onu kes. Güzel. Yani fena bir takas mı değil mi bilemem. Ama destek alamadık orada.
Kadim güce teslim. Yaratıklar.
Yani karşı tank, bizim tankın yukarıda ne işi var hiçbir fikrim yok. Kaplumbağa aşağıda. Yani karşı tank <laughs> ADC'nin yanında olsa yine diyeceğim. Desteğe gitti adam 2 vs 1 atmasın diye ama hiçbir esprisi yok yani orada durmasının. Yani gidip Van Van'ı da kestiremeyeceğine göre.
Eskiden kadınlar için savaşırdım.
Yani başka bir ADC olsa hook atar çekerdi yani, Van Van bu. Neyse. Mantıklı bir açıklama bulamadım orada gitmesine dair. Şu an ultimiz var. Fena bir fight dönmüyor orada. Gel buraya Harley. Öldün sen. Şimdi yeteneklerimiz dönerse şurada Silvana'yı da keseriz.
Bunların güzelliği çok çarpıcı değil mi?
Görüş aldı ya.
Güzel. Bir de itelim. Şunu da alabilir miyiz?
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Şöyle. Şöyle. Yetmedi. Şu büyük minyona yetişmek istiyorum. Güzel yetiştik de. Hatta o alfa canını doldurur orada ya.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Nasıl tutamadık onu? Yani ultimiz orada olsa bunu oynarız da burada.
Aile her şey.
Ultimiz olmadığı için oynayamıyoruz. Oynayacağım bana. Ulan şu duvara girmesem var ya seni orada öyle bir keserdim ki.
Ah ne komik ama.
Neyse. Yani biraz fena başlangıç olmadı. Oh maşallah. Franco'muz 3. kez ölüme doğru gidiyor. Bu Alfa'da Blue'nun ne işi var ya?
Bazen ya
Of çok güzel oynadık oraya. Bastım ilhamı ve kestik. Güzel. Gördüğünüz gibi şu an XP Koridor'un en güçlü oyuncusunu ezmiş olduk bir şekilde. Şimdi bize bir parlak zırh şart gibi. Her ne kadar Novaria'ları olsa da. Yani Novaria Athena isteyen bir çar. Çünkü ani hasar vuruyor. Sürekli bir hasar vurmuyor. Ama yine de bize bir parlak zırh şart. Çünkü Silvanna'sından tutun Harley'ine kadar bize sıkıntı çıkartacak pikler.
düşmanlar yaklaşıyor. Etkinleştirildi.
Biraz altın alacağım. Yani aslında ultim olsaydı basardım valla. Güzel ultisini de aldık. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. İlhamım yok. Şu an biraz da dikkatli olmamız lazım.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Onu da belirtmekte fayda var. Aslında onun da misillemesi yok. Oynar mıyız? Oynarız. Niye oynayamayalım? Gel buraya bir. Misillemen yokken işim biraz zor kanka ya. Güzel tutturamadı. Şöyle çıkarsak güzel olur. Tamam. Oynamak istiyor bizi ama.
Evim bulutların da ötesinde.
Tamam, kesemedi bizi. Bir şekilde. Tamamdır. Oraya ortak olayım mı ya? Güzel olur. Eyvallah. 50 altın. Hop çıktık. Güzel. <laughs> Onu yeseydik muhtemelen ölüyorduk. Neyse şanslarımızda.
Düşmanlar yaklaşıyor. Parlak etkinleştirildi.
Şimdi şu parlak zırhı hemen çıkalım. Harley'e ve Silvanna'ya karşı iyi bir savunmamız olur. Onun dışında saldırı kasmayı falan hiç düşünmüyorum. Cennet tüyü çıkıyorlar. Şu itemi çıkıyorlar. Neydi onun adı? Felaket dayılı falan çıkıyorlar ama hiçbir şekilde düşünmüyorum. Gerek yok. Şimdi burada
Baba, umarım olduğun yerde güvendesin.
Şöyle vuralım. Şunu da vuralım. Yetmedi ya. Ah be neyse. Alev atış falan var mı bunun ya Lilian'ın?
İğrenç koksa da babam yine de onları seviyor.
60. Şimdi 60 attı. Tutturamadı herhalde. Alfa'yı da keseydik orada harika olurdu. Kuleyi de açalım Lilia ile birlikte. Orada hemen ilham basıp saldırmak istemedim. Çünkü Alfa misilleme basmıştı. Ondan ötürü biraz geçten bastık. Ha, Lilia gelirse keseriz bunu burada. Gel. Bak sana güvenip giriyorum. Ultim falan yok burada.
İnsan duyguları güzel olduğu kadar
Tutturamıyor yetenekleri ya. Üzgünüm, yapacak bir şeyim yok sana. Hadi gel buraya. Hop. Ah ulan ne ballı adamsın. Bir saniye önce gelse, bir saniye önce gelse ölmüştü. Neyse bu sefer de onlar şanslı çıktı. Şimdi bizim bir tane daha Athena yapmamız lazım gibi. Güzel. Alfa'yı da biz kesmiş bulunduk. Şu Athena'yı da çıkalım. İlerleyen oyunda bize ne iyi gider?
babamın da dediği gibi aile her şeydir.
Bir yansıma zırhı belki iyi gider. Şu an Alfa'dan çok bir sıkıntı yaşamadık. O yüzden fiziksel savunmaya gerek yok. Van Van'la da henüz karşı karşıya gelmeyeceğiz bir süre. Zaten o da düştü. Şimdi bize şu Lili'ye midi açtıralım. Adam o kadar geldi desteği bize.
Sahip olmak.
Biz de midi açtıralım ona. Gelen giden olursa bozarım. Harley falan hatta şurada bir yerdedir. Tamam güzel. Korkuyu vermişiz rakibe. Çek kanka hadi bir... Franco'nun hiçbir artısını görmedik bu arada ya.
Bu çağın ilginç bir modası var.
Öyle geziniyor haritada. Maalesef. Ne yapıyorsun kanka? Öleceksin orada. Kimse yok ki yanında. Yani <laughs> neyse. Layla bir tur daha düştü. Of of.
Evim bulutların da ötesinde.
Geleceğim mi buraya? Hı-hı. Gelmedi. Yeteneği dönmeden şunu alabilir miyiz? Alamadık. Ha, yemeyiz biz onları. O kadar çıktı. Harley geleceğim mi Harley? Oynasana gel. Bir şapka atsın. Gel.
Lan ne ballısın be Van Van. Canlara bak ya. Abi kimse mi hasar almadı? Lilia falan niye hiç vurmuyor onlara ya? Yani bir tane yetenek tuttursa ölecek zaten hepsi. Şu şey Van Van da öldürdü, Harley de öldürdü bu arada. Neyse.
Çalıya dikkat.
Şu an Julian da farmı iyi. Biz çok AP olmuşuz ama Layla'nın vurması lazım. Karşı full saldırı yani. Silvanlısından tut Harley'ine kadar.
Bana gücünüzü bahşedin.
Hiç tanki kahramanları yok. Alfa da saldırı kasmış bu arada. İkinci balta kanoslamış. Bence sadece kanoslamış balta yeterli. Yani ikinci balta ormanda oynuyorsunuz. Güzel oluyor.
Dinle, gök gürlüyor. Bu benim eserim. Düşman kana doymuyor.
Şu an bunu burada tutsam da kesemeyeceğim. O yüzden hiç tutmaya gerek yok. Bir tur çıkmakta fayda var. Haddimizi bilelim.
Düşman lordu katletti.
Evet, Lord'da verdik an itibariyle. Şuradan biri düşürelim ya. Görüş verdik.
Kefaret vakti.
Van Van ultiyi açamadı bizde. Abim bak bir tane yetenek tutturun ama şunu diyorum. Ah Layla ya. Fiske attı ona yetişti. Yani niye kimse... Bak boş hareketler ya. Tam Silvan şey keser onu Julian. O da mı kesemedi ne? <laughs> Ya nasıl bir oyun oynuyoruz? Yine çıldırmaya başlıyorum ya. Yine ben ne zaman solo alsam niye takım böyle geliyor ya?
Düşman kana doymuyor. Düşman geri çekildi.
Ne çıksak ne çıksak. Yansıma zırhı yapacağım. Son itemde ölümsüzlük yaparız.
Yıldırımları.
Şimdi Lord geliyor.
Kuleniz yıkıldı.
Kesebilir mi onu? Kesemedi. O güzel dojladı. Kanka niye çalıya bakmadı o?
Harika oyun.
Ya ne yapıyorsun sen Julian ya? Sarhoş musun nesin be adam ya?
Kuleniz yıkıldı.
Ya benim oradan akıl ettiğimi adam bizzat önündeyken akıl edemiyor ya. <laughs> Yani o adam şapkayı atıyor. Yani bir anda önünden kayboluyorsa demek ki şapkaya geri dönmüş demektir. Yani bu kadar zor bir oyun değil ki bu. Ha bir de öldü orada sur veriyor ya. Bırak ya. Çıkalım. Silvan ultisi kestirir bizi oradan.
Yıldırımlarımla def edeceğim.
Şimdi Novaria bize çok bir sıkıntı değil şu anki seviyede. Çünkü hem Athena'mız hem parlak zırhımız var. Slow verdi. Şimdi yetenek atacak. Çok bir hasarı yok.
Dinle, gürlüyor. Bu benim eserim.
Evet gençler, yardım lazım burada. Tam şu an. Evet, Alfa'ya at ultiyi.
Şeytani düşüncelere yer yok.
Bir tur çıkmam lazım. Güzel, o da Silvanna'yı kesmişiz. Ama bak şu Lilia'ya bakar mısın abi? Bir tane yetenek tutturamaz mı bir insan ya? Karşında Alfa var lan. Yani savaşçı piklere karşı da oynayamayacaksan o çarı niye aldın? Yani o kadar ilginç ki. Neyse.
Barış ben de evime döneceğim.
Gelen giden var mı? Yok. Çık. Şu an Athena sayesinde bu kadar az vuruyor bize. Novaria'da. Şu an buralarda görüşümüz var. Oynayabiliyoruz ya bak. Yerimi belli etme be adam. Ya Layla'nın az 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 oynaması lazım artık. Yavaştan sarda oturuyor.
Hadi şu işi bitirelim. Arkadaşlarımı fazla yormak istemiyorum.
Ah ulan. Çıkmam lazım. Dur şuraya atacağım. Yetenek. Tamam, Lord'u aldırmadık. Bozayım ultiyi de.
Bazen ya hala o kız diye düşünmeden edemiyorum.
Buraya yetenekler gelecek illa ki ya. One one Q atar şimdi. Aynen. Tamam, çık buradan çık. Buraya zorlama. Gerekirse ver Lord'u. Fight'ı kaybedersek oyun biter. Lord'a girdiler. Julian AFK mı?
Baba, umarım olduğun yerde güvendesindir.
Kaçma yeteneğimizi attık. Biraz satmış olabiliriz. Tamam. Sıkıntı yok. Julian'ımız AFK bu arada. Oynamıyor. Muhtemelen chat'e bir şeyler yazıyor. Chat şu an kapalı.
Antik anılara sahip
Evet, bu da zekalı bir arkadaşımız. Bu da bak.
Unutamadım.
Şu bombaların hepsi boşa gidiyor bak. Ya ben daha ne yapayım ki ya size.
Yeniden doğacağım.
Satıyor baba. Yazık günah ya. Sabahtan beri şurada oynadığım oyuna yazık günah.
Kendinizi salmayın. Bunu halledebiliriz.
Bakalım, belli olmaz oyunun sağ solu. Şu yansıma zırhını bitirelim. Şimdi itemlere bakıyorum. Hali parlak zırh yapmış. Esaret yapmış. Vay anam babam. Konsantre enerji yapmış. Çarı katletmiş. O nasıl itemlerden öyle? Ben diyorum niye Harley bu kadar az vuruyor?
Sahtekarların hak ettiği tek Yıldırımları.
Franco'm sen de bir hook at be ya. Allah aşkına ya. Bir tane ya. Çok bir şey istemiyorum. Hadi bir tane. Hadi göreyim seni.
Eskiden kadimler için savaşırdım.
Aa, Layla alsın bunu.
Evim için savaşıyorum.
Tamam, bir de itiyor Allah'tan. Lane'ler farklı farklı gelecek. Adam sadece minyona yetenek tutturabiliyor şu Lilia var ya. Şimdi son item ölümsüzlüğümüzü de alalım.
Kadimler, bana gücünüzü bahşedin.
Şuradan gelen giden var mı? Alfa aşağıda tek. Düşebiliriz. Aslında Novaria da geliyor buradan. Gel buraya gençler. Çok güzel. Sen de gel. Tara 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 tara. Güzel. Van Van'a da vurdum bir tane. Fazlası gelmez benden. Güzel kesmiş. Julian da kesti. Şimdi şu ölümsüzlüğümüzü bitirelim. Mid itmeye gelin. Ha, tamam, Lilia geliyor. Beraber bitiririz bunu. Kolay kolay. Mid'den oynayabiliriz. Mid'den minyon geliyor. Gelin Layla gel. Çalılardan görüş aldım. Harley görüşü. Tamam, Harley oradaymış. Blue'nun oradaymış. Şu an buraya Layla lazım.
Vay!
Layla öldü.
Katledildi.
Gel.
Sonunla yüzleş.
Tuttum onu. Ulan. Döner mi, dönmedi.
Yıldırımları
Ben bir tur çıkayım yoksa bu adam kesecek beni. Niyetlenmiş. Aynen. Bu hala keseceğini sanıyor. Baba geliyor geliyor. Hop. Bakkal. Ölmeyin orada rica ediyorum. Ne ultim yok şu an. İlhamım olsa da ultim olmadığı için orada iş yapamam. Şimdi ultim geldi ama Lilia ultisini atmadan nasıl ölebiliyor ya?
Benim bulutlarımla.
Ya arkadaşlar açıklaması var mı böyle şeylerin ya? Merak ediyorum sadece. Güzel, tankımız da öldü. Kes şunu. Şöyle bir vuracağım. Güzel. Van Van'ı da kestik. Benden bu kadar şimdi. Ölümsüz de çıktım. Artık Layla'ya bakıyor oyun. Güzel bir lord alacağız. Yani herhalde alırsınız. Layla sakın ölme. Şunun base'ini bozmaya çalışacağım. Güzel çıkmış. Lord'a gir Layla.
Saldır.
Hali yukarıdayken hazır Lord'a gir.
Saldır!
Ben burada bu Hali'yi peşleyeceğim.
Düşmanlar yaklaşıyor. Phalanx etkinleştirildi.
Tamam, Franco var orada. Ben buradan çıkayım artık. Ölmeyin. Lütfen kimse ölmesin. Güzel, pençesini aldık. Çık abi çık. Franco ölme artık be adam. Ölme artık, ölme. Fiske attı bir de orada ya. Atmamış neyse. Tamam, onunla da tankı gitti. Halim geri döndü oradan. Güzel. One Man'ı düşürdük orada. Şimdi fight'ta ultim olmayacak ama. Ne yapacağız bakalım. Şurada alfa var. Çıkmış. Hadi Layla göreyim seni. Sendeyiz. Zıplattım bunu. Oğlum gelip oynasanıza şu adama. Ha? Adamsın. Tuttum bunu. Gel gel Layla gel. Çok iyisin oğlum. Eline sağlık. Ha, şöyle vur kuleye. O güzel. O da öldü. Oyun da bitti. Yani şu takımla oyunu kazandık ya. Ben ne zaman solo alsam bu tarz takımlar geliyor. Biraz Layla'ya güvendim. Yani bir şekilde oyunu kazandıracağımı biliyordum. Ben de hiç oyunu bırakmadım. Siz de hiç pes etmeyin oyunlarınızda. MVP'de biz almışız. Hemen bakalım hasar tablosuna neler yapmışız. Yani Julian bir ara satmaya falan başladı. Ama oyun başı fena değildi. Yani oyun başı kötü bir oyun sergilemedi. Hemen hasarımız %29 hasar vurmuşuz. Layla'dan sonra en çok hasarı biz vermişiz. En çok hasarı da biz tanklamışız. Video bu kadardı arkadaşlar. Edith istediğiniz ben de hemen oynadım. Başka istediğiniz kahramanlar olursa elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Edith her ne kadar biraz geç gelse de bu biraz şeyden ötürü oldu. Yani genellikle banlanıyor. Yani çok kalmıyor. Genellikle orman falan oynuyorum. Bu yüzden biraz geç kaldım. Dediğim gibi istediğiniz kahramanlar olursa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.